Var. Kimler bizimle beraber hemen duyuralım. Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri Bölümü Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Sayın Mehlika Bilgi Kırmacı bizimle beraber. Sayın Kırmacı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Nadire Tuncer de bizimle beraber. Sayın Hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
İki uzman konuğumuzla menopoz konusunda konuşacağız. Sevgili dinleyenler, ilginizi çekeceğini düşünüyoruz bu yayınımızın. İlk olarak Nadire hocamıza soralım, menopoz nedir diyelim.
Menopoz nedir? Aslında Yunanca bir kelimeden geliyor. Ee, men ay demek, poz, pause'dan geliyor, durmak. Yani e, adetin tamamen bitmesi demek. Ama sadece burada adet bitmiyor. Yumurtlama fonksiyonu bittiği için üreme fonksiyonunun bitmesi, kaybolması demek aslında. Ortalama ülkemizdeki menopoz yaşına bakarsak e, kırk yedi civarında son TÜİK verilerine göre.
Hı hı.
Amerika'ya baktığımızda bu yaş elli bir, Kuzey Avrupa ülkelerine baktığımızda elli üçe kadar görmekteyiz. Yani aslında menopoz yaşı sadece bir kadına özgü değil, genetik burada ön planda. Sigara kullanıp kullan-, kullanmamak ön planda, kemoterapi alıp almamak ön planda. Sadece bunu ırkla açıklamak mümkün olmamakla birlikte Türkiye'de ortalama menopoz yaşımız kırk yedi. Peki normal aralıkları ne diye bakacak olursak kırk beş elli beş yaşlar arasında normal menopoz yaşı. Yani kırk beşin altı erken menopoz, kırk beşten sonraki menopozları normal kabul etmek mümkün. Menopozu da üç kısımda biz inceliyor, inceliyoruz. Erken menopoz, az önce bahsettiğim gibi kırk beş yaşından önceki doğal menopoz süreci var, kırk beş yaşından sonraki menopoz süreci, cerrahi menopoz var. Yani bizim herhangi bir nedenden dolayı yumurtalıkları çıkardığımız şey e, cerrahi menopoz oluyor veya hastanın bir çikolata kisti var, endometriozis hastalığı var. Hastayı biz medikal olarak, yani ilaçla menopoza sokup bir süre sonra ilaçları kestikten sonra doğal adetlerini görmesini sağlayabiliyoruz. Bu da medikal menopoz, yani ilaçla görülen yapay bir menopoz hali.
Evet. Menopozu etkileyen faktörleri de yine sizden dinleyelim hocam.
Hı hı. Menopoz az önce bahsettiğim en önemlisi genetik. Türkiye'de dedik ki kırk yedi ama Amerika ülkelerine baktığımızda elli bir. Ee, Avrupa ülkelerine baktığımızda bu yaş elli üçe kayıyor. Kemoterapi, yani hasta herhangi bir kanser tedavisi almış mı? Sigara kullanıyor mu? Stresli bir ortam mı var? Sosyal faktörler çok öne, ön planda. Beslenme ön planda. Veya hasta genç yaşta bir kayıp yaşamış olabilir. Bu yasla birlikte pat diye adeti kesilmiş olabilir. Bunlar menopoz yaşını etkileyen şeyler. Bir kimse sigara kullanmayarak, sağlığına dikkat ederek, beslenme, sporunu yaparak menopoz yaşını ailede mesela kırk yedidir ama kendisine baktığımızda tüm bunlara dikkat ederek menopoz yaşını birkaç sene öteleyebilir.
Evet. Menopozda kadınlar korunmalı mı? Ee, bu da yine merak edilen konulardan bir tanesi.
Şimdi menopoz bir günde gelmiyor, bir günde de gitmiyor. Menopoz bir süreç. Biz perimenopoz dediğimiz bir süreç var. Hani kişinin menopoza girip girmediğini anlayabilir miyiz? Menopoz geliyorum der mi? Evet der. Adet düzensizliğiyle başlar bu durum. İşte önce sıklaşır, sonra seyredir. E, ateş basmaları, flashing dediğimiz ateş basmaları başlayabilir. Gece terlemeleri başlayabilir. Burada da nadir de olsa iki ayda bir, üç ayda bir kaçak yumurtlama dönemi olabileceği için kişiye biz korunmasını öneriyoruz eğer çocuk istemi yoksa. Çocuk istemi var ise de mutlaka yardımcı üreme teknikleriyle hastanın gebe kalması mümkün. Veya hasta yumurta dondurmuş olabilir, embriyo dondurmuş olabilir, erken bir menopoz döneminde olabilir. Hasta bu dondurulmuş yumurtalarıyla da gebe kalması mümkün.
Evet. Menopoz sadece kadınların üreme kaybı mıdır hocam?
Hayır, sadece üreme kaybı değil, destek hormonlarının azalmasıyla birlikte aslında bu bir süreç. Şunu da belirteyim, menopoz asla bir e, yaşlılık dönemi değil. Sadece bir dönemin bitmesi, doğurganlığın azalması, adet dönemlerinin bitmesi olarak tanımlayabiliriz. Çünkü son TÜİK verilerine göre, eskiden menopoz bu kadar popüler değildi. Son TÜİK verilerine göre Türkiye'de ortalama kadın yaşı koronadan önce demekle birlikte seksen bir, erkeklerde yetmiş dokuz.
Hı hı hı.
Amerika'ya bakıldığı zaman kadınlarda ortalama yaşam süresi seksen sekiz, Kuzey Avrupa ülkelerinde de bu seksen dokuz yaşına kadar ortalama kadın ömrü. Dolayısıyla kırk beş yaşında veya kırk yedi yaşında menopoza girmiş bir kadının hayatının üçte biri menopoz döneminde geçiyor. Dolayısıyla bu dönemi ateş basması, terlemeler <clears throat> konforsuz bir şekilde geçirmek de mümkün. Veya bu dönemde yeterince önlem alıp, hormon tedavisi alıp veya sporumuzu yaparak, beslenmemize dikkat ederek konforlu geçirmek de mümkün.
Hı hı. Ve dönelim Mehlika hocamıza. Cerrahi açıdan menopoz konusunu sizden rica ediyoruz. Bu konuya ilişkin menopoz döneminde cerrahi tedavi gerektiren hastalıklar dersek neler söylersiniz?
Menopoz dönemi Nadir Hocam'ın da bahsettiği gibi hayatımızın üçte birini etkileyen bir dönem. Aynı zamanda da artık yaş ilerlemesi noktasında destek tedavilerinde gerektiği takiplerin başlama dönemi diye nitelendirebiliriz. E, tabii ki e, kırk yaşından itibaren yapmamız gereken bir meme takibimiz söz konusu. Senelik ultrason ve mamografi e, desteğiyle. Yine ailesel faktörler ve klinik çok önemli. Hani burada şikayetler olduğunda onu e, bertaraf etmemek lazım. Hani bende bir şey yoktur dememek lazım. Aksine e, mutlaka hastanın e, mide şikayetleri var ise ya da e, bir kansızlık durumu var ise e, bunların mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. E, mutlaka e, aile hekimliğinde e, senelik rutinlere bakılması lazım. Gaytada gizli kan, B on iki yetmiş yetmezliği, demir eksikliği var mı yok mu bunların değerlendirilmesi. İleriki e, durumda da endoskopi, kolonoskopi ile yine e, iler, e, hormonal desteğin geri çekilmesine bağlı safra problemleri çıkacağı için senelik bir e, ultrasonla safra kesesinin de değerlendirilmesi gerekiyor. Yani şu dönemde yapılması gereken şey e, takiplerin düzenli olması. Çünkü erken teşhis bu hastalıklarda çok önemli.
Evet. Menopozda kilo artışı olması ne gibi problemlere yol açar hocam? Ee, bu konuya da değinelim dilerseniz.
Şimdi e, hormonal desteğin e, değişmesinden dolayı hastamızın e, iştah artışı olacaktır. E, böyle olunca da e, kilo artışının e, midede e, kan, e, basınç oranı arttığı için ağza acı ekşi su gelmesi, aynı zamanda e, yine hormonal desteğin çekilmesine bağlı pelvik kasların gevşemesi nedeniyle e, kabızlık olması anal bölge problemlerini arttırıyor. E, öyle olunca e, ileriki yaş itibariyle e, çatlağa bağlı sıkıntılar olabiliyor. Makat çatlağına bağlı. Bu hastalarımızda e, her ihtiyaç gidermede jilet kesiği tarzı sızlama e, ya da hemoroid problemleri olabiliyor. Makatta şişlik ve şiddetli e, kanamalar yine olabiliyor. Yine e, Nadire Hocam da değinecektir. E, çok ve zorlu doğumlara bağlı olarak deformiteler oluyor. E, böyle bir durumda da idrar kesesi sarkma durumu olabiliyor. Makat sarkması olabiliyor. E, bu e, durum e, vajenden ya da makattan e, sarkmalar olabiliyor. E, bu durumda e, tedavilerimizi yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Ve Nadire hocamıza dönelim yeniden. Menopoz dönemini kadınlar daha rahat nasıl geçirebilirler hocam?
Burada hastalık yok, hasta var aslında. Her menopozda olana hormon tedavisi veriyor muyuz? Hayır, vermiyoruz. Hastanın çok ciddi mood değişikliği varsa, depresyona eğilimi varsa, terleme problemleri varsa, e, hastanın sosyal ilişkileri bozulmuşsa, iş gücü kaybı yaşıyor, işe adaptasyonda zorlanıyorsa, e, vazomotor semptom dediğimiz ateş basmaları çok yoğunsa onlara veriyoruz. Bu dönemi konforlu da geçirebiliriz, konforsuz da geçirebiliriz. Eğer bu saydığım bulgulardan hiçbirisi yoksa hastaya diyeceğiz ki sen güneş ışığını al, beslenmene dikkat et, sağlığına dikkat et, sporunu yap. Menopoz döneminde sana ilaç başlamaya gerek yok. Ama hastada saydığım durumlardan birkaçı varsa bu hasta meme kontrolleri yapıldıktan sonra hormon tedavisi verilmesi gerekiyor. Az önce Mehlika Hocam söyledi, idrar kaçırmayı da buradan değineyim.
Hı hı.
Normalde menopoz öncesi kadınların yüzde otuzu idrar kaçırır. Ama menopozda bu durum, menopoza giren kadınlarda yüzde elliye, yani her iki kadından bire çıkıyor maalesef idrar kaçırma.
Bunun da nedeni şu, hani yaş önemli bir faktör ama menopozla birlikte bizim iyi huylu hormonumuz, östrojenimiz aslında tükeniyor. Östrojen hormonu da, yani bu yumurtalıktan salgılanan hormon artık salınmaz duruma gelince de bu östrojen hormonu alttaki destek e, görevini yapamıyor. Çünkü ortamda yok. Destek görevini yapamayınca da vajinal atrofiler, yani vajinada incelme. Vajinada destek dokusu östrojen azaldığı için destek dokusunda azalma ve vajinal sarkmalar, idrar kaçırmalar veya anal bölge, yani defeka, yani büyük tuvaletini yapmayla ilgili problemler bu dönemde sık karşımıza çıkıyor. İdrar kaçırma başlı başına bir tedavi nedeni. Burada sadece hormon tedavisi ön planda değil, başka ilaçlar, cerrahi tedaviler, e, hastanın durumuna göre, idrar kaçırma tipine göre biz sunuyoruz hastaya.
Evet. Ve ülkemiz kadınlarında menopoz konusuna da değinelim hocam. Ee, bu konuya ilişkin neler söylersiniz?
Ülkemiz kadınlarında menopoz, evet, Avrupa ülkelerine bakıldığında, Amerika'daki kadınlara bakıldığında oldukça genç yaşta. Ve hastalar bu konuda çok bilinçli değil. Hani hasta menopoza giriyor. Menopoz öncesi hiç takipleri yapılmamış. İlaç tedavisi benim adetim gelsin. Hani menopoz sadece onun için adet görememe demek ama bunun yanında hastayı bekleyen tehlike kemik erimesi veya östrojen hormonu, iyi kalpli hormonumuz dedik. Kalpteki desteğini e, azalttığı için hasta koroner arter hastalığı, yani kalp açısından erkekle aynı risk oranına kadar yükseliyor riski. Bu konuda bilinçsiz olabiliyor. Hastanın tek problemi menopoz adet görmeme değil. Ciltte yaşlanma, vücutta yaşlanma, kemikteki yaşlanmanın artması, vajinal bölgede yaşlanma, idrar kaçırmaların artması, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hormon tedavisi başlayacağımız kadınlara da meme kontrolünü mutlaka yapmak gerekiyor. Ailevi olarak meme kanseri öyküsü varsa hastada veya geçirilmiş bir kanser varsa biz hormon replasman tedavisi tüm bu bulgulara rağmen vermiyoruz.
Evet. Önemli konu başlıklarını aktardık menopoza dair. Mehlika hocam, sizin ilave etmek istediğiniz hususlar varsa onları alalım.
Şimdi şöyle diyebilirim, ülkemiz kadınlarında menopoz biraz daha ağır seyrediyor. Niye derseniz çünkü toplumun kadına yüklediği çok fazla bir görev söz konusu. İşte erken yaş evlilik olması, yani daha kadın kendi gelişimini tamamlamadan böyle bir sorumluluk altına girmesi kadının iç yapılarının tükenmesinin daha erken olmasına sebep oluyor.
Hı hı.
İşte e, yeme alışkanlıklarımız e, biraz e, abartılı şekilde, işte günlerimiz var, e, mutlaka böyle üç beş çeşit yemek ikramlarımız var. Bunlar sakıncalı alışkanlıklarımız aslında. Yine çalışan dahi olsa bütün yük yine kadının üzerinde kalıyor. Hani kadın da ben e, benim yapabileceğim bu kadar demeyi maalesef bilmiyor. Hani bunu diyebilmek çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bütün hastalıkların altında Nadir Hocam da kesinlikle iştirak edecektir. Stres faktörü mevcut. Hani bu durumda e, benden bu kadar diyebilebilmeli kadınların hepsi.
Evet, bu hatırlatma son derece önemli.
Ve gündemdeki bir konu koronavirüs aşılarına da kısaca değinelim ama menopoza ilişkin Nadire Hanım sizin var mı son olarak ilave edeceğiniz hususlar, onları alalım.
Ee, Ben menopozda cinselliğe değinebilirim.
Hı hı.
Menopoz az önce de söylediğim bir yaşlılık belirtisi değil. Dolayısıyla menopozda da bizim artık ben yaşlandım, kadınlığım elden gitti, artık hani e, ağrılı ilişkim olacak. Bunlar kader değil. Bunlar tedaviyle e, normal evlilik hayatımız devam edebilir. Yaşlandığımız için bizim haftadaki seks sayımız azalmak zorunda değil. Menopoza girdik diye yatakları ayırmak zorunda değiliz. Buna da dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü biz yaşlanmadık, sadece adet görmüyoruz artık.
Hı hı hı. Bu da olağan bir süreç, öyle görmek lazım.
Kesinlikle. Hı hı.
E, Mehlika Hocam, aşı son derece gündemde. E, bir hekim olarak neler söylersiniz?
Bizim ülkemize geldiğinde ben şahsen aşı olmak düşüncesindeyim.
Hı hı.
Sonuçta bu bizim sadece kendimizi ilgilendiren bir olay değil, toplumu ilgilendiren bir olay. Duyarsız yaklaşıp da korona taşıyıp çıkan insanların da cinayette eşdeğer yargılanması gerektiğini düşünüyorum. O konuda herkesin empati yapması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ve herkesin de aşı olması gerektiği kanaatindeyim.
Tedbiri elden bırakmayalım ve böyle bir çözüm varsa mutlaka hepimiz aşı olalım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani sebepler dışarıya bağlı ama sonuç bize bağlı demek istiyorum. Mehlika Hocama katılıyorum ben de.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz her ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok faydalı oldu bu konu. İnşallah başka bir yayında yeniden buluşuruz.
İnşallah biz teşekkür ederiz böyle bir
İnşallah.
Sevgili dinleyenler, e, AFSÜ Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri Bölümü Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Sayın Mehlika Bilgi Kırmacı ve Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Sayın Nadire Tuncer bizimle beraberdi.
imkan sağladığınız için.
Başka bir yayında yeniden buluşmak istiyoruz. Hoşça kalın.